Yeni destek programımız şu şekilde: mikro ve küçük ölçekli işletmelere hızlı destek programı şeklinde başlığı. Burada amaç mikro ve küçük ölçekli işletmeler yeni personel istihdam ettiklerinde onlara faizsiz ve teminatsız destek sağlıyoruz. Öncelikle mikro ve küçük ölçekli işletmenin tanımını yaparsak, çalışan sayısı kırk dokuzun altında, cirosu da yirmi beş milyon T L'nin altında olan işletmeler bu gruba giriyor. İşletmeler yeni bir personel aldıkları takdirde biz burada personel başına işletmelere mikro ölçekli işletmeler için en fazla iki personel olmak üzere personel başına yüz bin liradan iki yüz bin lira. Küçük ölçekli işletmelerde de yine personel başına yüz bin lira, beş personel için en fazla beş yüz bin liraya kadar destek sağlayacağız. Bu faizsiz ve teminatsız ilk iki yıl ödemesiz olacak şekilde işletmelere aktarılacak. Geri ödeme kısmı şu şekilde: ilk iki yıl ödeme olmadıktan sonra iki yıl sonra işletme iki bin yirmi dördün Mayıs ayından itibaren ödemeye başlayacak. Dörder aylık altı taksitti. Yani yirmi dört ayda ödeme vadesi olacak. Bu yirmi dört ayı da iki yıl olarak e, kabul edersek yani dört yıl sonunda bütün borcunu kapatmış olacak işletme sıfır faizli bir şekilde. Genç grupla kastedilen şu, e, işletmenin e, istihdam edeceği personel bin dokuz yüz seksen bir ve sonrası doğumlu olacak. E, Personel üniversite mezunu olabilir ama en az e, teknik lise veya meslek lisesi mezunu olacak. E, personelde aranan diğer şartlardan birisi personel yeni mezun olacak ya da son üç yıl içerisinde yüz seksen günden fazla prim yatmamış olacak kendisine. Yani son üç yıl içerisinde altı aydan fazla çalışmamış olacak. E, aradığımız şartlar bu şekilde genç personel için. Burada şu şekilde başvurular online bir şekilde KOSGEB'in web sayfasından olacak. Mikro ve küçük ölçekli işletmeler başvurularını KOSGEB'in sayfasından yapacak. Son başvuru tarihi otuz bir Mart. Ama burada şöyle bir husus var. E, işletmelerin otuz bir Mart'ı beklemesine gerek yok. Yani işletme personeli bulduktan sonra müracaat etmek zorunda değil. İşletme öncelikle müracaatını yapmalı. Ardından personeli bulup iş yerinde işe başlatması için yirmi Nisan'a kadar bir süresi var. Benim buradan Kayseri'deki bütün işletmeleri tavsiyem programı mutlaka incelesinler. KOSGEB'in web sayfasından gerekli bilgileri alsınlar. Ardından müracaatlarını yapsınlar. Personelleri bahsettiğim gibi yirmi Nisan'a kadar bir süresi var. İşletmelerden benim ricam kesinlikle otuz bir Mart son başvuru süresini beklemesinler. Bir an önce müracaatlarını Yerine getirsinler. Buradan benim eklemek istediğim diğer husus, müracaat edebilecek işletmeler imalat sektöründe faaliyet gösterebilir. Aynı zamanda hizmet sektöründe de faaliyet gösterebilir. Oldukça geniş bir hedef kitlemiz var. Projeden yararlanabilecek. Bununla ilgili de yine işletmeler kendi sektörlerinin desteklenip desteklenmeyeceğini KOSGEB'in web sayfasından öğrenebilirler. Ama bahsettiğim gibi oldukça geniş bir e, hedef kitleyi e, bu destekten yararlandırmak istiyoruz biz.